Evet, 2016 Egea açmaya geldik. Batı şehirdeyiz. Bagajda anahtar kalmış. Önce kapılarını açacağız. Sonra da bagaja ulaşacağız. Motosikletimizle geldik.
Güzel bir şey aslında.
Evet, çekiyoruz. Sonra yayınlıyoruz.
Tabii abi. Niye de?
Sonra insanlar nasıl açtığımızı öğreniyor. Sonra kendileri açıyorlar.
Hadi yürü.
Evet, kapılar açıldı.
Hadi.
Maymuncukla çözüldü şu an.
Yürü.
Bakalım bagajı açabilecek miyiz buradan? Bir deneyebilir misin abi? Açtı mı? Açmadı değil mi? Evet, kapıyı açtık. Şimdi bagajı açacağız. Egea. Koltuklar yatmıyor maalesef. Şimdi başka bir formülle bagajı açacağız.
Gel.
Evet, gördünüz. Kaç dakika sürdü?
3 dakika sürdü herhalde ya.
3-5 dakika civarı.
Tam şurada.
Anahtarımız da buradaydı. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Eyvallah. Egea bagaj açma başarılı arkadaş anahtar.